Herkese selam, ben Mervan. Bugün Minecraft Sö- Lan ne Survivor'ı, iki bölümdür Survivor diye giriş yapıyorum. Bugün Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüyle sizinle birlikteyiz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki bölümde neler yapmıştık? Önceki bölümde başka yerdeydik, başka bir biyomdaydık. Huş, huş biyomdaydık, aynen huş biyomundaydık. Ondan sonra orada bayağı bir gezindikten takıldıktan sonra gelmiştik. Burada bu ileride kiraz ağaçları falan görmüş. Kiraz ağaçlarını takip edip köye gelmiştik. Önceki bölümü, bölümü izlemeyenler şeyden falan da gidebilir. Bitiş ekranı da var. Kartlardan falan da ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bu bölümde ne yapacağız? Size özet geçeyim. Önceki bölümde zaten e, ufak tefek şeyler toplamıştık. İşte bu kadar az bir şey bir şeyler topladık. Yemek ihtiyacımız falan da full giderildi. Zaten bayağı da saman balyası var burada. Ondan dolayı yemek ihtiyacımız da olmayacak. Şimdi arkadaşlar bu bölümde biraz odun falan toplayacağız. Köyü daha düzgün bir hale getireceğiz. Eşyalarımızı falan bir yere koyacağız. Bu bölüm bir evimizi yapacağız, artık kurtulacağız buradan. Şöyle e, aslında tam ev değil de şuraya böyle küçük bir yer gibi bir şey yapacağız böyle. Güzel olacak ama tatlı olur ya. Bunlar da bu rebel'ları böyle bozmayacağım. Yine doğal görünüm kalmasını istiyorum. Şöyle ilk kapıdan böyle açacağız. üç şeyli olacak. Daha bir dahaki bölümlerde geçebiliriz başka evlere de, bilemiyorum. Yaparız bir şeyler de. Bakarız o zaman duruma göre. Önce buraları toparlayalım önce. Çok fazla önce dedim. Onun da farkındayım. Şimdi arkadaşlar benim üstüm bayağı bir dolu. Kazmamız da kırıldı. Şöyle bir crafting yapalım. Daha sonra birkaç tane de şey yapacağım. Bir dakika. Odun dönüştürülmüş odunumuz yok. Şöyle şunları alacağım. Sandığa falan koyacağım eşyalarımı. Önce bir üstümüz başımız rahat etsin. Gece de oldu. Bir yatalım. Sabah olsun. Şöyle hatta yatağımı doğru düzgün bir yere koyacağım ki. Buradan kırmayacağım. Çünkü burada checkpoint alalım. Bir şey bir şey olursa yani aslında tekrar doğma ihtimalimiz yok. Onu her seferinde unutuyorum ama yine de ben bir işimizi garantiye alıyoruz gibi bir şey böyle. Şöyle en başta odunları bıraktık buraya ya. Kendimize önce bir şey yapalım. Ee, ismini unuttum. Kazma yapalım kendimize. Buraları tam bir temizleyelim. Abi ben kafayı yemiş durumdayım ya. Ne yaptığımı bilmiyorum artık. Şöyle kazma yaptık bir tane. Önce bir şurayı insan canı bir hale getireceğim. İşte buradan buraya beşe beş boşluk yaptık. Buradan da temizleyeceğiz artık buradan. Bu ortaları falan da temizleriz. Böyle bölmeli falan bir yer yapmayı düşünüyorum. İşte sandık odası ayrı olur. Başka oda ayrı olur. Öyle güzel bir şey yapacağız da ben şu anda kafamda tam yok ama bakacağız duruma göre. Ondan dolayı sıkıntı yok yani. Siz bana bırakın. Kafamda güzel şeyler var. Siz de onun şerefine bir dahaki bölüm için like atıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. yirmi like gelirse üçüncü bölüm gelecek. Eğer bu hardcore'u falan seviyorsanız yorumlarda falan belirtmeyi unutmayın. Ona göre he.
Şimdi arkadaşlar benim kazmam tekrar kırıldı. Başka bir tane daha kazma yaptık. Şöyle kömürlerle şey de yapacağım. Önce bir aydınlatalım evimizi de. Güzel bir şey olsun ufaktan. Şimdi temelleri atıyoruz. Kafamda sandık odası için çok güzel bir şey var şu anda. Direkt sandık odasını falan da yapacağım. Şöyle aydınlatalım ilk. Evin köşelerini falan da aydınlatalım. Sandık odasını böyle bu köşeye falan yapacağım. Buralardan da işte yaptığımda görüşürüz. Böyle. Bir bunları da toplayalım. Bu arada onun ayrı bayağı da şeyimiz oldu. Taşımız da oldu. Kömür de gördük şimdi. Kömür de topluyoruz. Bir stek falan neredeyse kömürümüz olacak bunları topladıktan sonra. Bayağı da taş topladık ha. Bayağı yani çok fazla bayağı dedim. Ben niye bu ara çok fazla bir şeyler diyorum onu da bilmiyorum ama. Şöyle arkadaşlar az da olsa dandik bir şey yaptık buraya. Şimdi sandık odamız böyle gidecek. Buralara işte güzel şeyleri koyacağız. Şimdiden dağıtmaya başlayalım. Şuraya toprakları atarız. Şuraya işte taşları falan atarız. Buradan alalım her şeyi önce. Burayı bir düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdilik böyle dağıttım bunları falan. Bunları buraya attım, bunları buraya attım. Hayvansal şeyleri işte boş şeyleri falan buraya attım. Böyle dağıttım ufaktan. Şu crafting'i falan da düzelttim üstüme. Bir dakika, bu zümrütler niye hala bende ya? Zümrütleri de unuttuk. Şimdi önce bir buralara düzenlemek için aslında burayı adam etmek için bize bir şey falan lazım. Ya odundan falan yapacağız burayı, aslında şeyden düşünüyorum, kiraz ağacından düşünüyorum da. Önce bu onun odununa tam bakacağım. Bakalım eğer o güzel durursa kiraz ağacından yapacağız bunları. Güzel olacak ya. Bir deneyelim önce. Kiraz ağacı toplayalım önce. Şu siyah tavşanlar da etrafta geziyor. Çok tatlı görünüyorlar ama he. Baksana ya. Harbiden yavrular bir de çok tatlı görünüyorlar. Aa, çok. Tamam, ölmedi. Ölmedi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir şey yok. Biz bir şey yapmadık. Elim çarptı arkadaşlar. Şimdi kiraz ağaçlarını topladık. Abi çok güzel görünüyor ama. Umarım bundan olur. Çünkü bu biraz daha böyle hem güzel bir yer gibi duruyor. Bakacağız ya, olur gibime geliyor burası. Şöyle şuradan hatta kapatacağım. Hiç bir blok daha kazmak istemiyorum. Güzel duruyor bayağı ya. Bana mı öyle geliyor yoksa? Koyma sesi falan da çok güzel. Güzel ya, bayağı güzel geliyor bana. Bundan yaparız biz. Buna. Evimizi bundan kaplayalım biz ya. Vallahi biz bundan kaplayalım evimizi. Şu sandık odasının köşelerini falan da artık bunun diğer şeyinden mi yapsak, neyden yapsak orasını tam bilmiyorum ama yaparız bir şeyler oraya ya. Şöyle görünmeyen kısımları da şunlarla kapatalım. Aynen böyle.
Burası <laughs> görünüyormuş arkadaşlar. Şimdi farkına vardım. Şöyle yapmamız gerekiyor burayı. Bu diğer tarafı da öyle yapacağız. Maalesef kapatmak zorundayız böyle her tarafı. Hatta şuraya alıp crafting koyarsak eğer. Buraları falan da full kiraz ağacıyla kapatmak zorundayız. Buraları falan kırıp tekrardan koyacağız maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdilik ben bu ocağı falan da böyle koyayım hatta. Ocağı da buraya koyalım ya. Buraya mı koysak, buraya mı koysak? Buraya koyalım ya. Bize bir şey yok. Mesela birine maden ocağı, birine işte başka ocak, birine başka bir ocak. Böyle çok daha iyi olur gibime geliyor benim. Hatta şey ocağı da koyalım. Böyle yapılıyordu sanırsam. Yanlış değilsem böyle. Yaptığımızda göreceğiz. Aynen. Duman fırını. Onu da buraya koy. Yanlış koyduk ya. Ağzının bu tarafa bakması lazım. Tamam. Şimdi çok iyi oldu. Biraz daha şimdi gidip kiraz ağacı toplayacağız arkadaşlar. Sonra geleceğiz. Şimdi arkadaşlar kırk yedi tane topladık. Bu iki ağacı falan temizledim. Bunlardan bu ağacı, bu ağacı bir de bu ağacı falan temizledim. Birkaç tane ağaç temizledik. Bayağı da fidan falan çıktı içinden. Harbiden yani temiz de verdi bize. Şimdi bunları hallettikten sonra madene inmemiz gerekiyor bu arada bizim çabucak. Hem zırh için hem de kalkan için. Bu hardcore'da harbiden geceleri falan, sadece geceleri değil aslında her şey çok sıkıntı oluyor da. Bir an önce şey yapmamız gerekiyor aslında. Şöyle bir tane baltayla kazma da şey yapacağım. Kendime yenileyeceğim. Buraları yapalım. Şimdi arkadaşlar burayı böyle yaptık. Şimdi size göstereyim burayı da nasıl yapacağız. Ortayı falan bu köşeleri kiraz ağacıyla kapladık. Buraları da huşla kapatacağız. Bu üst tarafı, buranın altını da huşla falan kapatacağız. Böyle güzel bir görüntü vereceğiz ama huşumuz yetmeyebilir. Yetmezse eğer ben video dışında falan gidip tekrardan bir ara huş yeri falan bulup huş toplayacağım. Sizi çünkü bunlarla sıkmak istemiyorum. Hatta şurayı da kapatmamız gerekiyor. Şurayı fark etmemiştim. Abi sabahtan beri kazmam bitip duruyor ya. Harbiden beni bayağı uğraştırdı bu.
Şöyle bunlarla kapatmamız gerekiyor buraları da. Şimdi diyeceksiniz ki bu ortaları niye kapatmadın? O ortaları kapatmamamın bariz güzel bir sebebi var. Buraları kolon şeklinde böyle göstermemiz gerekiyor. O yüzden çok çok daha güzel bir şey yapmayı planlıyorum buraya. Onun için tekrardan gidip bizim bir şey toplamamız gerekiyor. Kiraz ağacının sadece dönüştürülmemiş odunu gerekiyor bize şu anda. Gidip onları toplamam gerekiyor. Gece olmuş zaten, yatalım, sabah olsun. Şimdi gidip kiraz ağacının dönüştürülmemişlerinden biraz toplayıp geleyim. Böyle arkadaşlar bütün fidanları da diktim. Gördüğüm her tarafa kiraz ağacını dikeceğim. Çünkü buraların bol bol kiraz ağacı olmasını istiyorum. Böyle her taraf böyle şey olsun ya, renkli olsun, böyle çok güzel dursun ya. Kuşla falan da şey yapabilirsek eğer. Çünkü açık rengi çok seviyorum ben. Her tarafı böyle açık re-, renk yaparsak zaten kiraz ağaçları da çok tatlı, çok güzel duruyor. Ondan dolayı her tarafı kiraz, kiraz ağacıyla donatacağız her tarafı. Şimdi bize bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Kaç tane oldu? on sekiz tane yeterli olur bize. Yetmezse tekrar gelip toplarız, sıkıntı değil. Onu başka bir zaman hallederiz olmadıysa da. Önce bir düzenimizi falan oturtalım. Yatak odamızı falan her şeyimizi doğru dürüst bir şekilde taşıyalım önce oraya. Şimdi kolonlar şöyle olacak. Böyle böyle gidecek kolonlar. Tekrar şöyle. Buraları da böyle kapatmamız gerekiyor ki o köşelerden falan görünmesin. Sanırım yetmeyecek bir de. Yetmeyecek değil mi? Abi. Bak bak yine aynı şey oldu. Ha pardon, buraya yanlış koyduk. Buraya yanlış koyduk arkadaşlar, ondan dolayı. Yoksa şu altlar çok belli ediyor mu ya? Şu altları da kıralım ya. Hiç belli etmesini istemiyorum. Buralar böyle kötü dursun istemiyorum. Çünkü güzel göründüğünde harbiden insanın oynayası falan geliyor. Siz de güzel gördüğünüzde izleyesiniz geliyor diye düşünüyorum. Güzel şeyleri izlemek güzeldir ya. Şöyle çok güzel oldu. Şurayı da. Tamam. Böyle kolon şeklinde sandık odasını falan böyle götüreceğiz. Buraları da huş dizeceğiz hatta. Huşumuz var değil mi? Aynen var. Buraları da temizleyelim arkadaşlar. Şimdi evin her tarafını tamamladık. Bir de şu düzenlemeler falan kaldı. Şundan kapı yapabiliyoruz mu lan? Aa. Abi buradan kapı bile yapabiliyormuşuz. Söyleyeyim, çok çok güzel duruyor şu anda. Hatta ben şuraya şöyle biraz yapay ama doğal görünümlü bir şey falan da vereceğim. Pencere vibe'ı falan da vereceğim. Hatta şundan yapabiliyorsak çok çok daha güzel olur.
Şöyle bir deneyelim. Yaptığımda daha fazla şey yapacak, e, anlayacaksınız. Belki şu anda anlamadınız ama ne demek istediğimi. Şöyle mesela şurayı kapatırsak eğer, şu arkaya falan da cam falan koyarsak. Önce kum falan toplamam gerekiyor benim. Onun için de bir şey yapalım. Kürek yapalım. Hatta neyden yapsak? Bize şey de lazım, merdiven de lazım birkaç tane böyle. Çok güzel bir şey yapacağız gibime geliyor ama hayırlısı bakalım. Güzel görünür gibime geliyor. Şöyle şurayı kıralım. Şuraya cam falan gelecek. Şöyle arkadaşlar. Yok bekle, yanlış oldu. Senin şu tarafa bakman gerekiyor. Senin de abi adam gibi baksana ya. Şöyle bakman gerekiyor senin de. Şu arayı da şöyle doldurabilirsek eğer. Direkt şununla doldurursak arayı. Şöyle bir blok daha kırayım. Şuraya cam koyup sonra tekrardan şey yapacağım. Bakalım, olmazsa çok çok daha güzel bir şeyler düşüneceğiz. Eve çok güzel yapmayı istiyorum. Çünkü güzel görünsün istiyorum yani. Şöyle şu anlık bu kadar kum bize yeterli olacaktır. on tane kum yeterli olur bize şimdilik. Olmazsa zaten gelip toplarız, sıkıntı değil. Biz önce orayı görmek için yapacağız burayı aslında. Asıl şeyimiz o. Olmazsa bu tuzak kapıları da olabilir. Çünkü bu tuzak kapıları da çok güzel duruyor. Ben de diyordum ki meşeyi nereden bulacağım? Zaten köylerin evinde meşe odunu var. Dalmıştım. Abi önce eritmemiz gerekiyor ya. Kafa kalmadı ki. Bir tane erisin bakalım. Şöyle şu yolları da biraz çıkıntılı yapacağım ki böyle daha gerçekçi, daha doğal dursun diye. Böyle daha güzel olacak ya. Aynen aynen böyle daha güzel olacak. Şurayı da şöyle yaptık mı? Böyle daha güzel olur. Ben öyle tahmin ediyorum en azından. Şimdi cam pişmiştir bir tane. Camı da alalım, bir kontrol edelim. Bakalım nasıl duruyor. Güzel duruyor mu, çirkin mi duruyor? Böyle şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Kötü durmuyor ama bunu böyle arasına sıkıştırmak lazım. Ama onu nasıl yapacağız işte. Camı mı yanlış yere koyduk acaba? Şimdi şöyle yapsak, cam buraya gelse. Bu da şuraya gelse. Tamam oluyor da. Bunun burada durmaması gerekiyor.
Bu aslında pencereden çok şeye benzedi. Papağan yuvasına <laughs> falan benzedi ama güzel oldu. Buraya bir deneyelim pencereye. Vallahi buraya bir deneyelim pencere. Şöyle yapsak. Bir dakika, yanlış oldu. Şöyle abi. Bir şey yanlış yapıyoruz ama neyi? Çözemedim hala. Şunu şöyle mi koymam gerekiyor? Heh, şöyle koymamız gerekiyormuş. İki saattir bununla uğraşıyoruz maalesef. Aynen ya, böyle böyle oturdu ya. Böyle harbiden oturdu yani. Şu köşeye falan da pencere yaparsak eğer. Şu aslında tam olmadı. Şunu bir tekrardan bir deneyelim. Değiştirelim bunu. Papağan yuvası falan şimdilik işimize yaramaz zaten. Şöyle bir şey yapsak. Ee, ne tarafa yapsak ki? Şunu şuraya yapsak aslında. Şöyle kapatırsak eğer şunları. Bunları bu arada tekrardan şey yapacağız. Normal taşla kapatacağız. Yoksa çok çirkin durur arkadaşlar. Bunlar öyle olmaz. Şunu şöyle yapsak. Bir dakika, yanlış oldu. Alta doğru yapmamız gerekiyor o zaman. Tamam, şunu şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Şurayı kırıp şuraya bir cam döşesek. Daha sonra şu tuzak kapısını da böyle kapatırsak eğer. Tamam. Böyle oluyor işte. Böyle çok çok daha güzel oluyor. Şurayı da şununla kapatırsak. Oluyor ya. Oldu ya. Vallahi oldu. Burası çok güzel durdu. Şöyle şunu da kırıp şöyle koyarsak. Bence gayet güzel oldu ya. Harbiden gayet güzel oldu. Şöyle şunu da içeri taşıyalım şimdilik. Hatta checkpoint'imizi de çekelim şuradan. Evimiz bayağı tatlı oldu. Bayağı güzel oldu yine. Bakın bu doğal görünüm dediğim bu. Yine zaten yolumuz şeye falan gidiyor. Bu saman balyalarını da toplayacağım ama ne zaman bilmiyorum. Başka yapabileceğimiz bir şey var mı bakalım. Evin içinde dekorasyon olarak. Şimdilik yok gibi duruyor ama. Hatta dur şu sandığı da koyalım önce. Biraz daha ağaçlarını kullanayım. Zaten yoğunluk orada var. Tamam ya, bence gayet güzel oldu. Gayet güzel oturdu. Şöyle zaten sandık odamız da burada. Şuraya böyle bir merdiven döşersek aslında daha güzel olur. Çok çok daha tatlı olur. Her taraftan geçebiliriz böyle. Geldiğimiz gibi hiç takılmaya gerek yok da. Böyle sanki çirkin duruyor. Bir tekrar deneyelim. Şöyle denesek ama şuna engel oluyoruz gibime geliyor. Aynen öyle. Böyle yaparsak çok daha güzel duruyor ama şuna engel oluyoruz ya. O zaman bunu başka yere koyalım. Böyle baş köşeye falan koyabiliriz buna. Şöyle hatta duman falan da çıkartabiliriz bundan. Bir dakika, kamp ateşi lazım bize. Kamp ateşi nasıl yapılıyordu ama onu hatırlamıyorum.
Tamam, kamp ateşi de yapabiliyoruz. Şöyle koyduk mu bunu? Şunu da şuraya koyduk mu? Şunu da şöyle koyduk mu? Altta aslında oluyor mu ya? Olur mu sizce altta ya? Yok be. Altta olmuyor be arkadaşlar. Tekrardan bir kamp ateşi yapmak zorundayız. Çok alta indik aslında. Normalde olurdu da. Şöyle şuradan girmemiz gerekiyor. Şurayı şöyle yaparsak. Şunu da şöyle koyarsak ters oldu. Böyle dursun. Baksın bize direkt. Tamam. Böyle küçük bir baca da yaptık mı? Zaten bacayı bizim... Abi ben hala konuşamıyorum ha. Bacayı zaten bizim görmemize gerek yok. Bacayı da şöyle yaparız bacayı. Bakayım bir üstü kırabilirsem cam falan. İyi, bacayı da buradan yaparız. Sıkıntı değil o. Tamam, bacamız da böyle olur. Ama bir tık aşağı indireceğim bunu. Tamam, böyle iyidir. Baca olarak da çit kullanalım önce. Şöyle birkaç tane çubuk yapalım. Çitin de nasıl yapıldığını hatırlamıyorum, iyi mi ya? Şöyle kiraz ağaçlarıyla da koyalım. Bence çok güzel oldu ya şimdi evimiz. Gayet tatlı oldu. Şöyle yine bakalım uzaktan da. Evimiz gayet güzel duruyor şimdilik. Daha güzel şeyler yapacağız. Kayıt da olmuş, bayağı otuz dakika falan olmuş. Arkadaşlar bu serinin devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Unutmayın, bir dahaki bölüm için yirmi like atıyorsunuz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you